İbrâhîm Sûresi Mekke'de nazil olmuştur, 52 ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla Allah adına. Elif, Lam, Ra. Resulüm, bu Kur'an, Rablerinin izniyle insanları cehalet ve nefsani karanlıklardan nura, yani aziz, hamid, bütün şerefin, kudretin, hamdların ve övgülerin sadece kendisine ait olduğu tek zat olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz bir kitaptır. O Allah ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Ahirette kendilerini bekleyen şiddetli azaptan dolayı kafirlerin vay haline. Onlar ki dünya hayatını ahirete göre daha çok severler ve tercih ederler. İnsanları Allah yolundan alıkoyarlar ve onu eğri göstermek isterler. İşte onlar haktan uzak derin bir dalalet içindedirler. Biz ayetlerimizi onlara iyice açıklasın diye her Resulü ancak kendi kavminin diliyle gönderdik. Allah dilediğini, küfründe inat edeni dalalette bırakır, dilediğini, hidayeti isteyeni de hidayete erdirir. O azizdir, hakimdir. Bütün şerefin ve kudretin kendisine ait olduğu, her işinde hikmet ve hayır olan tek zattır. Andolsun ki biz Musa'yı da kavmini karanlıklardan nura çıkar ve onlara Allah'ın onları nimet veya musibet vererek imtihan ettiği günlerini hatırlat diye ayetlerimiz ve mucizelerimizle gönderdik. Muhakkak ki bunda sabreden ve şükreden herkes için ayetler, ibret ve deliller vardır. Hani bir zamanlar Musa kavmine demişti ki, Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani O sizi Firavun'un ehlinden ve adamlarından kurtarmıştı. Sizler dünyayı ahirete tercih ettiğiniz, Firavun'a ve ehline boyun büktüğünüz için onlar size azabın en kötüsünü reva görüyor, yeni doğan oğullarınızı boğazlıyor, kadınlarınızı yani kızlarınızı ise sağ bırakıyorlardı. Bunda size Rabbiniz tarafından büyük bir imtihan vardı.
Hatırlayın ki Rabbiniz size, eğer şükrederseniz muhakkak size olan nimetimi artırırım ve eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir diye duyurmuştu. Musa devamında dedi ki, eğer siz ve yeryüzünde olanların hepsi nankörlük etseniz de iyi bilin ki şüphesiz Allah ganidir, hamiddir. Zengin, kerim ve her şeyin kendisine muhtaç olduğu, bütün hamdların ve övgülerin sadece kendisine ait olduğu tek zattır. Sizden önceki Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin ve onlardan sonrakilerin ki onları Allah'tan başkası bilmez, haberi size gelmedi mi? Rasulleri onlara apaçık deliller, ayetler ve mucizelerle geldi de onlar, öfkeden parmaklarını ısırmak için ellerini ağızlarına götürüp, biz sizinle gönderileni inkar ediyoruz. Doğrusu biz, sizin bizi kulluğa çağırdığınız şeyden derin bir şüphe içindeyiz, dediler. Rasulleri ise onlara dedi ki, göklerin ve yerin fatırı, yoktan yaratanı Allah hakkında şüphe edilir mi? O, sizin günahlarınızdan dilediğini bağışlamak ve sizin ecelinizi belli bir vakte kadar ertelemek için sizi Hakk'a davet ediyor. Onlar dediler ki, siz de bizim gibi bir beşerden başka bir şey değilsiniz. Siz bizi atalarımızın tapmış olduğu şeylerden alıkoymak istiyorsunuz. Öyleyse bize apaçık bir delil, mucize getirin. Rasulleri onlara dedi ki, evet, biz de ancak sizin gibi bir beşeriz. Fakat Allah kullarından dilediğine Rasullük nimetini lütfeder. Bir de Allah'ın izni olmadan bizim size bir delil, mucize getirmemiz mümkün değildir. O halde müminler ancak Allah'a güvenip tevekkül etsinler. Hem biz niçin Allah'a tevekkül etmeyelim? Andolsun ki bizi hak olan yollarımıza O hidayet etmiştir. Şimdi bize yaptığınız eziyetlere de mutlaka sabredeceğiz. Tevekkül edenler de yalnız Allah'a güvenip tevekkül etsinler.
Ama kafir olanlar Rasullerine dediler ki, elbette sizi ya yurdumuzdan çıkaracağız ya da mutlaka dinimize döneceksiniz. Bunun üzerine Rableri onlara şöyle vahyetti: Biz o zalimleri muhakkak helak edeceğiz ve onlardan sonra sizi mutlaka o yere yerleştireceğiz. İşte bu söz, kıyamet günü herkesin hesap vermek için geleceği makamımdan korkan ve azap vaadimden sakınan kimseler içindir. O rasuller müşriklere karşı fetih istediler. Allah da onlara fethi ihsan etti. Ve böylece her inatçı zorba dünyada harap oldu, yok olup gitti. Ardından da ahirette o inatçı zorbaya cehennem vardır. Kendisine orada irinli bir su içirilecektir. Onu yudumlamaya çalışacak fakat boğazından geçiremeyecektir. Ona her yönden ölüm gelecek fakat ölmeyecek. Bunun ardından da ona sağlam, kurtuluşu imkansız bir azap gelecektir. Rablerini inkar edenlerin durumu şöyledir. Onların amelleri fırtınalı bir günde rüzgarın şiddetle savurduğu bir küle benzer. Dünyada kazandıkları hiçbir şeyi ahirette elde edemezler. Hak'tan uzak olan asıl dalalet işte budur. Allah'ın gökleri ve yeri yerli yerince hak ve hikmetle yarattığını görmedin mi? Eğer O dilerse sizi giderir de sizin yerinize yeni bir halk getirir. Bu Allah'a göre zor bir şey değildir. Ve kıyamet günü onlar hep birlikte Allah'ın huzuruna çıkarlar da zayıf olanlar o büyüklük taslayanlara, gerçekten biz dünyadayken size tabi olmuştuk. Şimdi siz Allah'ın azabından herhangi bir şeyi bizden savabilir misiniz? Derler. Onlar da derler ki, eğer Allah bizi hidayete erdirseydi, elbette biz de sizi hidayete sevk ederdik. Şimdi sızlansak da sabretsek de bizim için birdir. Bugün bizim için Allah'ın gazabından kaçıp sığınacak bir yer yoktur.
Nihayet onların hesapları görülüp işleri bitirilince şeytan onlara der ki, muhakkak Allah size hak olan ayetleri ve rasulleriyle hakikati vaat etti, ben de size hoşunuza giden şeyleri vaat ettim. Ama sözümden caydım. Bununla beraber zaten benim sizi zorlayacak bir gücüm yoktu. Ben sadece sizi apaçık ortada olan hakikati inkara davet ettim, siz de hemen benim davetime icabet ettiniz. O halde beni kınamayın, kendinizi kınayın. Bugün artık ne ben sizi kurtarabilirim, ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Kuşkusuz ben daha önce sizin beni Allah'a ortak koşmanızı da kabul etmemiştim. Şüphesiz bugün hem kendine hem de başkalarına zulmeden zalimlere elem verici, iç yakan bir azap vardır. O gün iman edip salih ameller işleyenlerse Rablerinin izniyle içinde ebedi kalacakları ve altlarından ırmaklar akan cennetlere konulurlar. Orada birbirlerine temennileri sadece selamdır. Görmedin mi? Allah temiz, hoş ve güzel bir sözü nasıl misal getirdi? Güzel söz, kökü yerde sabit, dalları ise gökte olan tertemiz bir ağaç gibidir. O ağaç ki Rabbinin izniyle her zaman yemişini verir. Belki tezekkür ederler, düşünüp öğüt alırlar diye Allah insanlara böyle misaller getirir. Kötü ve çirkin bir sözün misali ise, gövdesi ekili olduğu yerin üstünden koparılmış, o yüzden ayakta durma imkanı olmayan kötü durumdaki bir ağaca benzer. Allah, sağlam bir söz olan kelime-i tevhid, La ilahe illallah sözüyle iman edenleri hem dünya hayatında hem de ahirette sapasağlam, dimdik ayakta tutar. Hem kendine hem de başkalarına zulmeden zalimleri ise Allah dalalette bırakır. Allah dilediğini yapar. Allah'ın iman nimetini küfürle değiştirenleri ve sonunda kavimlerini helak yurduna konduranları görmedin mi? Onlar cehenneme yaslanacaklardır. Orası ne kötü varılacak yerdir. Çünkü onlar insanları Allah'ın yolundan saptırmak için ona mülkünde ortak olan eşler koştular. De ki, dünyada belli bir süre daha yaşayın. Şüphesiz ki sonra dönüşünüz ateşedir.
Resulüm, iman eden kullarıma söyle, namazlarını ikame etsinler, Allah'ın dinini desteklemeyi ve bu yolda çalışmayı ihmal etmeyerek her anda O'nun huzurunda durmaya çalışsınlar, kendisinde ne alışveriş ne de dostluk bulunan bir gün olan kıyamet günü gelmeden önce, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda gizli açık infak etsinler. O öyle lütufkar Allah'tır ki gökleri ve yeri yarattı. Gökten bir su indirip onunla rızık olarak size türlü meyveler çıkardı, izniyle denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize amade kıldı, nehirleri de sizin yararlanmanız için hizmetinize verdi. Vazifelerini sürekli olarak yerine getiren güneşi ve ayı size musahhar kıldı, geceyi ve gündüzü de istifadenize verdi. O size kendisinden istediğiniz her şeyden verdi. Allah'ın üzerinizdeki nimetini saymaya kalksanız onu sayamazsınız. Buna rağmen doğrusu insan hem kendi nefsine hem de diğer insanlara karşı çok zalim, Rabbine karşıysa çok nankördür. Hani bir zamanlar İbrahim şöyle demişti: Rabbim, bu beldeyi, Mekke'yi emniyetli kıl, beni ve oğullarımı putlara tapmaktan uzak tut. Rabbim, çünkü onlar insanlardan birçoğunu dalalete düşürdüler. Şimdi kim bana tabi olursa şüphesiz ki o bendendir. Kim de bana asi olursa muhakkak ki sen gafursun, rahimsin. Her türlü günahı mağfiret eden, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli edensin. Rabbimiz, ben neslimden bir kısmını, oğlum İsmail'le annesi Hacer'i, senin beyt-i haremin olan Kabe'nin yanında ekin bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, namazlarını ikame etsinler, senin dinini desteklesinler ve sana hakkıyla kulluk etsinler diye emrin üzere böyle yaptım. Artık sen de insanlardan dilediğinin gönüllerini onlara meylettir ve onları türlü mahsullerle rızıklandır. Umulur ki bu nimetlere şükrederler. Rabbimiz, şüphesiz ki sen bizim gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Çünkü ne yerde ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz.
İhtiyar halimde bana İsmail'i ve İshak'ı lütfeden Allah'a hamdolsun. Şüphesiz ki Rabbim, Semi' ismiyle duayı işitip icabet edendir. Rabbim, beni ve neslimden gelenleri namazlarını ikame edenlerden, senin dinini destekleyenlerden ve sana hakkıyla kulluk ederek her anda huzurunda durmaya çalışanlardan eyle. Rabbimiz, duamı kabul buyur. Rabbimiz, hesap için insanların ayağa kalkacağı gün beni, ana babamı ve müminleri mağfiret eyle. Resulüm, sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından gafil sanma. Ancak Allah onları cezalandırmayı, korkudan gözlerin dehşetten donup kalacağı bir güne erteliyor. O gün onlar kendilerine bile dönüp bakamaz durumda başlarını kaldırarak onları hesap için çağıran davetçiye koşarlar. Kalpleri ise bomboştur. O anın dehşetinden dolayı hiçbir şey anlamazlar. Resulüm, kendilerine azabın geleceği, bu yüzden zalimlerin, Rabbimiz, bizi dünyaya gönderip yakın bir vakte kadar, kısa bir zaman için bile olsa ecelimizi ertele de senin davetine uyalım ve Rasullerine tabi olalım diyecekleri gün hakkında insanları uyar. O gün onlara denilir ki, siz daha önce sonunuzun gelmeyeceğine, sürekli yaşayacağınıza dair yemin etmemiş miydiniz? Üstelik siz, sizden önce kendilerine zulmedenlerin yurtlarında oturdunuz. Onlara nasıl muamele ettiğimiz ise size apaçık belli oldu ve biz size ayetlerimiz ve rasullerimiz aracılığıyla nice misaller de getirdik. Hal böyleyken onlar yine de çeşitli hilelerle rasullerimize tuzaklar kurdular. Eğer tuzakları dağları yerinden oynatacak cinsten olsa bile onların tuzakları Allah'ın katındadır. Allah onu bilir ve rasullerini korur. Resulüm, o halde sakın Allah'ın rasullerine verdiği sözden cayacağını sanma. Şüphesiz ki Allah azizdir, muntakimdir. Bütün şeref ve kudretin sahibi olan ve kimsenin yaptığını yanına kâr bırakmayan intikam sahibidir.
O gün yer başka bir yere, gökler de başka göklere dönüştürülür ve herkes vahid, kahhar, sıfatlarında ve isimlerinde tek olan ve dünyadayken onun sıfatlarına, isimlerine sahip çıkanları kahredecek olan Allah'ın huzuruna çıkarlar. O gün nefsinin hevasına uyan mücrimleri zincirlerle birbirine bağlı olarak görürsün. Onların elbiseleri katrandandır, yüzlerini de ateş kaplamaktadır. Allah o gün herkese kazandığının karşılığını vermek için böyle yapar. Muhakkak ki Allah hesabı süratlice görendir. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak vahid, isimlerinde ve sıfatlarında eşi benzeri olmayan ilah olduğunu bilsinler, gönül ve aklı selim sahipleri de iyice düşünüp